İlahi ya Rabbel Alemin. Ey Rabbim, senden bildiğim ve bilmediğim geçmiş ve gelecekteki tüm hayırları niyaz ediyorum Allah'ım. Bildiğim ve bilmediğim geçmiş ve gelecekteki tüm şerlerden de sana sığınıyorum Allah'ım. Senden cenneti ve ona ulaştıracak her türlü söz, fiil ve ameli nasip etmeni istiyorum Allah'ım. Cehennemden ve ona götürecek her türlü söz, fiil ve davranıştan da sana sığınıyorum ya Rabbi. Allah'ım evime, yuvama, evlatlarıma, torunlarıma, eşime hayırlı ömürler ver ya Rabbi. Ya Rabbi evlatlarımızı alim eyle. Evlatlarımızı annesine, babasına karşı saygılı eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi yavrularımızın acısını gösterme ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi yavrularıma da, eşime de, torunlarıma da Beytullah'a gelerek Beytullah'ı tavaf etmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bizlere acı gösterme ya Rabbi. Anama rahmet eyle ya Rabbi. Anama rahmet eyle ya Rabbel Alemin. Anama rahmet eyle. Babama hayırlı ömürler ver ya Rabbi. Kayınpedere, kayınvalideye hayırlı hayırlar nasip et ya Rabbi. Cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eyle Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.